Merhaba, AYRIŞIK kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda bilim, sanat, tarih, coğrafya, teknoloji ve genel kültür konularında içerikler bulabilirsiniz. Kan, vücudumuzdaki tüm hücrelere oksijen taşıyan ve aynı zamanda bu hücrelerin atıklarını da taşıyan bir sıvıdır. Vücudumuzun dolaşım sisteminde akan bu sıvı, arterler aracılığıyla kalpten vücudumuzun diğer organlarına ve onların hücre dokularına kadar uzanır. Arterler her bir hücre dokusuna ulaşabilmek için kılcal damarlara ayrılır. Ancak bu sistemin devam etmesini sağlayan, dolaşım sistemi boyunca kanı pompalayan kalptir. Kanımız plazma ve kan hücrelerinden oluşur. Kanımızın sıvı olmasını sağlayan plazma, su, protein, tuz gibi maddelerden oluşur ve kanın yaklaşık olarak yarısını içerir. Geri kalan kısmındaki kan hücreleri ise içerikleri bakımından üçe ayrılır. Kanın %47'sini oluşturan, düzleştirilmiş bir basketbol topu şeklinde olan kırmızı kan hücreleri, kana kırmızı rengini veren hemoglobin ve kan hücrelerinin oksijen emmesine yardımcı olan demir içerir. Kanımızdaki diğer hücre türleri ise kanımızın sadece %1'ini içeren beyaz kan hücreleri ve trombositlerdir. Beyaz kan hücreleri, mikroplarla savaşan antikorlar ve çeşitli kimyasallar üreterek vücudu enfeksiyonlara karşı korur. Trombositler ise bir yerimiz yaralandığında yaranın etrafında birikerek kan kaybını durduran hücrelerdir. Kan hücrelerimiz ilikte, yani kemiğimizin merkezinde oluşturulurlar. Oldukça küçük olan bu kan hücreleri, toplu iğne başı büyüklüğündeki bir damla kanda 5 milyon kırmızı kan hücresi, 15 bin beyaz kan hücresi ve 250 bin trombosit içerir. Tabii ki kanımız sadece vücudumuzda oksijen taşımıyor. Vücudumuzda büyümeyi, enerji kullanımını ve su seviyelerini kontrol eden hormonları da taşıyor. Ayrıca kan, bizim ve iç organlarımızın sıcaklığını oldukça sabit tutmaya yarar. Kanımız, enfeksiyon ve diğer hastalıklarla savaşarak bizi sağlıklı tutar. Doktorlar, hastalık belirtileri aramak için kanımızın içeriğine ve kan basıncımıza bakarlar. Kan basıncı gücü ifade eder ve onun sayesinde kan damarlarının duvarlarına kan itilebilir. Fakat bu basınç değerinin yüksek olması felç veya kalp krizine neden olabilir. Eğer bu basınç değeri çok düşükse bayılma görülebilir. Doktorlar kan testi yaptıklarında genellikle ilk olarak kan türünü belirlerler. Bu türler kırmızı kan hücrelerinin yüzeyinde bulunan antijenlerin türüne bağlı olarak A, B ve 0 olarak gruplandırılırlar.
Kan grubunu bilmek çok önemlidir. Çünkü kan nakline ihtiyacınız olursa kaybettiğiniz kanı telafi etmek için başka birinden alınacak kan sizin kan grubunuzdan olması gerekir. Eğer farklı bir kan grubundan kan alacak olursanız çok ciddi zararlar görebilirsiniz. Birçok yetişkin çeşitli zaman aralıklarında kendi kanlarını Kızılay gibi kuruluşlara bağışlarlar. Bu tarz kuruluşlar kan toplar. Bu işlem için personel eğitir. Kanın güvenli olduğundan emin olmak için kanı inceler ve ihtiyaç duyulana kadar saklar. Ve son olarak dünyada her 2 saniyede bir kişinin kana ihtiyacı var. Bu yüzden kan vermek hayat kurtarır. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.